Teknoloji Hocası kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sekiz bin liraya toplamış olduğum bilgisayarı, bu arada içinde R T X iki bin altmış Super var. Bu bilgisayarı sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Gigabyte B dört yüz elli M S iki H üç bin altı yüz megahertz'lik anakartımız arkadaşlar beş yüz lira. beş yüz liraya bu anakart sistemimizde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi zaten buraya da yazmış. Bir sorunu, bir problemi olsaydı zaten açıklamaya yazardı. Ben bunlara mesaj atmaya gerek duymadım. Çünkü zaten size direkt, e, burayı vermeyeceğim. Size filtreli bir şekilde arama sayfasını vereceğim. Oradan iki üç anakarttan birini seçeceksiniz. Size de göstereyim arkadaşlar. Şuradan bir geriye tıkladım ve görmüş olduğunuz gibi burada birden fazla anakart var. Ee, her, e, hepsi için geçerli, yani tüm parçalar için geçerli. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada alabileceğiniz birçok kart var. Benim tavsiyem şu, şu ve şu. Şu, şu dördünü alabilirsiniz. Benim tavsiyem şu dördü. Şu ve altındaki üç tane. Şu, a-, aşağıda inebilirsiniz ama dediğim gibi beş yüz lirayı aşıyor zaten ikinciden sonra. beş yüz otuz beş, beş yüz elli diye gidiyor arkadaşlar. İlk parçamız böyle üç bin altı yüz megahertz anakart. E, parçaları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Sonuçta sıfır toplamıyoruz ama temiz parçalarla topluyoruz yani. Hepsinin temiz olmasına dikkat ettim. İşte bu da görmüş olduğunuz gibi Ryzen beş beş bin beş yüz arkadaşlar. Eskiden, e, iyi bir fiyat performans işlemcisi değildi. Şimdi ise fiyatı ucuzladığı için gayet iyi bir fiyat performans işlemcisi oldu. Görmüş olduğunuz gibi bin yedi yüz elli liraya A M dört dört nokta iki gigahertz yeni nesil işlemci yazmış zaten. on beş ay daha garantisi var. Ee, bunu direkt verebilirim aslında. Sorunsuz ve garantili dediğine göre bin altı yüz liraya bunu seçtim, geçtim abi. Ondan sonra bu da altı yüz elli wattlık power supply'ımız arkadaşlar. Markasını zaten görebiliyorsunuz, okumama gerek yok. Ee, dilim dönmüyor yani, okuyamadığımdan değil de çok fazla dilim dönmüyor. Şuradan geri gelemiyoruz gördüğünüz gibi. Bunu direkt vereceğim. Ee, çok fazla şey yok, seçenek yok. beş yüz lira en ucuzu ve kalite olarak da iyi bir, yani orta segment, başlangıç segmenti, giriş segment derecesinde kaliteli bir power supply arkadaşlar. Sırada ise ekran kartımız var. H P R T X iki bin altmış Super sekiz gigabayt iki yüz elli altı bit D D R altı ekran kartımız arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi H P R T X iki bin altmış Super tek fanlı. E, fakat, e, gayet iyi bir ekran kartı. Zaten açıklamama gerek yok. Burada R T X iki bin altmış Super'dan bahsediyoruz. H P konusunda da şey yapmayın. H P'yi daha önce duymas-, duymadıysanız gayet iyi bir marka. Şüpheniz de olmasın. Görmüş olduğunuz gibi buraya da açıklama yazmış. Ürün sorunsuz demiş. Sırada ise ikinci ekran kartımız var. Bu da Zotac. Görmüş olduğunuz gibi burada seçmiş Zotac R T X iki bin yetmiş Super. Aslında bunu öneriyorum. Alabilen kesinlikle
R T X iki bin yetmiş Super'i alsın arkadaşlar.
sekiz gigabayt G D D R altı yüz yirmi sekiz bit mis gibi kart. Sırada ise kasamız var arkadaşlar. Önerdiğim, sahibinden nokta com'da bulabildiğim en iyi kasalardan biri ve dört yüz elli liraya buldum gördüğünüz gibi. Sıradaki parçamıza geçelim. Bu da görmüş olduğunuz gibi sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz D D R dört C L yirmi iki.
Crystal marka RAM belleğimiz arkadaşlar.
E, kesinlikle tereddüt etmeden alınabilecek bir marka. Güzel bir marka. O zaman bir sonraki parçaya geçelim arkadaşlar. Kingston A dört yüz iki yüz kırk gigabaytlık iki nokta beş SATA S S D'miz arkadaşlar. beş yüze üç yüz elli. Görmüş olduğunuz gibi burada yazıyor zaten. Benim daha fazla söylemem gereken çok fazla şey yok. Buraya özellikleri yazılmış. Bir sonraki parçaya geçelim. Bu da H D D muhakkak gerekir. Yani gördüğünüz gibi iki yüz kırk gigabayt. Bu dolar abi. En sonunda dolacağı için bunu da şimdiden almanız mantıklı olur. Zaten iki yüz seksen dokuz lira, belki de beş yüz gigabaytlık S S D'lerin fiyatı düşer. Onlardan alırsınız. Ona, onu bilemem ama yedi bin iki yüz R P M olabilecek en hızlı H D D hızı arkadaşlar. beş yüz gigabayt üç nokta beş SATA üç H D D arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da ikinci el o-, olan bir tane yedi bin iki yüz R P M'lik bir hard, hard disk var. Bu da beş yüz gigabayt arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. İsteyen bunu yüz kırk liraya alabilir. Ürün temiz kullanılmıştır diyor. Herhangi bir sorunu yok, yoktur diyor. İsteyen de sıfır alsın. Burada linki açıklamaya koyuyorum direkt olarak. Sırada ise işlemciyi soğutacak giriş segment bir Frisby A M D uyumlu C P U soğutucu arkadaşlar. Yorumları gördüğünüz gibi dört yıldız. Her, herkes beğenmiş. Bir yıldız falan veren yok. Sıradaki parçaya geçelim. Bu da isteyene diğer fan arkadaşlar. Bu işlemci soğutucusu, bu işlemci fanı da, e, stok fan, yani kutuyla birlikte gelen fanlardan.
Şimdi de öneri olaraktan L G yirmi bir nokta beş inçlik yetmiş beş hertz bir M S bin seksen p monitör arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi H D M I var. Bir ölü pikseli bile yok, çiziği yok. Alınabilir. Çünkü bin üç yüz liraya buldum bunu. bin üç yüz liraya alınabilecek bir monitör. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla anlatabileceğim bir şey yok. Kısaca parçalar bunlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yedi bin dokuz yüz yetmiş altı lira tutuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar videoda hafif bir değişiklik oldu. Asus R T X üç bin altmış koydum. R T X iki bin yetmişi çıkardım. Çünkü bu R T X üç bin altmış dört bin yedi yüz elli liraydı. En ucuz R T X iki bin yetmiş Super beş bin liraydı arkadaşlar. Ben de videoda bunu değiştirdim arkadaşlar. Arkadaşlar videoda hafif bir değişiklik oldu. Asus R T X üç bin altmış koydum. R T X iki bin yetmişi çıkardım. Çünkü bu R T X üç bin altmış dört bin yedi yüz elli liraydı. En ucuz R T X iki bin yetmiş Super beş bin liraydı arkadaşlar. Ben de videoda bunu değiştirdim arkadaşlar.
Arkadaşlar R T X üç bin altmışlı sistem dokuz bin iki yüz elli liraya gelirken R T X iki bin altmış Super'li sistem sekiz bin liraya geliyor. Görmüş olduğunuz gibi bugün güzel bir sistem topladık ama sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yorumlara birkaç satır yazarsanız sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Ailemize katılın. Yavaş yavaş büyüyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.